Hazır mısın arkadaşım?
Evet.
Ne yapıyoruz bugün?
Bugün tavuklu pilav yapacağız.
Tavuklu pilav yapacağız. Pirincimizi hazırladık. Tavuğumuzu da pişirdik.
Evet, tavuğumuzu önceden pişirdik.
Evet.
Şimdi suyumuzu...
Neyde yapacağız peki biz bunu?
Biz bunu elektrikli düdüklü tencerede yapacağız.
Elektrikli düdüklü tencerede yapacağız değil mi? Evet. Ne yapıyoruz peki? Önce düdüklü tencerenin üstünden kızartma modu var bak orada. Kavurma modu var. Kavurma modu. Bul bakalım onu. Bas ona. Evet, bastım. Ve şu anda düdüklümüz kavurma moduna geçti.
Evet.
Arkadaşlar bu şimdi bir şey de söylemek istiyorum. Kesinlikle ve kesinlikle Kumtel bize sponsor falan olmadı. Ama bazı şeyler var söylemek istediğim.
Şöyle.
Şöyle yağımızı da koyalım içine.
Baba markayı gösterme lütfen.
Şöyle az bir şey yağımızı da koyduk içine. Kavuracak kadar.
Evet, koyduk.
Benim gibi yalnız yaşayan biriyseniz, iki tane çocuğunuz varsa, böyle biri de zibidiyse, <laughs> bazı teknolojik aletler sizin hayatınızı kolaylaştırabiliyor.
Ya baba, öyle bir şey deme sakın.
Mesela bunlardan biri de elektrikli düdüklü gibi. Ne yapıyorsun? Ne yapmıyorsun? Bunlardan biri de elektrikli düdüklü gibi. Ben Kumtel'inkini tercih ettim ama siz başka bir markayı tercih edebilirsiniz.
Baba ses geliyor bundan.
Şimdi yağı kavurma moduna geçti sanırsam. Evet, yağı ısıtıyor. Göreceğiz bakalım, hep beraber yapalım. Nasıl olacak, nasıl bitecek.
Suyumuz ısınıyor.
Yağı kavurma modundayken pirincimizi döküyoruz içine.
Baba su.
Normalde tereyağlı yapılır ama benim çocuklarım tereyağlı sevmediği için ben sade yağlı yapmayı tercih ediyorum.
Alayım babacığım.
Bu konuda yardımcım kızım bana yardım edecek.
Babacığım su ısındı.
Kavur, kavur, kavur. Su ısınsın, sen ne yapacaksın? Sula ne işin var? Kavur bakalım hadi. Hadi pirinci kavur bakalım, görelim.